Ne yukarıda adamlarla fight diyorum, para kazanıyorum. Para kasıyorsun orada.
Para kasmak için seni üste gönderiyordu. O adam vurup para kazanıyorsun üstte. Fight atıyorsun TDM gibi.
Gitsem ölür müyüm?
Hmm.
He.
La 3 tane canın olacak. 3 defa ölürsen seni geri aşağı atıyor. Rastgele arabanın üstünde oturuyorum.
Kapalı burası.
Kapalı mı?
Ha.
Bir 4 saniye 3 saniye sonra geliyor.
Saniyesi var.
Ha, açıldı.
Şimdi gir.
Girdim.
Dur onunla ilgili. Lan.
Neydi o uzay savaşlarında bizi ışınla diyen adam? Shuttle mıydı? Bizi ışınla diyordu, böyle şey yapıyordu.
Ondan da şey aynen.
Armağanı ayırıyordu. Matrix merkezinde çok sayıda mikronükleör toplanabilir. Düşmanı saf dışı bırak diyor. Aa, kadro olarak geldik. Yo, 3 kişi geldik. <laughs> RB aşağıda kaldı. Benim burada pompalım var sadece.
Allah Allah.
Vay.
Yok ya, rastgele silah veriyor işte ya.
İşte pompalı veriyor. Güzel.
Etraftaki paraları topla.
Yerdeki eşyaları toplayınca ne oluyor?
Parayı topluyoruz.
Onlarla silah falan alıyorsun.
Silah satın alabiliyorsun.
Ekipman alıyorsun.
Ölme lan.
Yo, ölmüyorum ölmüyorum. Gel burada TPS var be. TPS var ya.
Dur dur, şurada can dolduralım, yok.
Baba vur onu. Tut tut. Abi yerde çocuğa bakalım ya. Bak şimdi üstte bir tane süre var.
Hepsi aynı yerde onların.
Süre doldu. Şimdi silah değişiyor. Bir tane verdi. Burası.
Ya resmen terör estiriyorum burada ya ben. Ya ateş ediyorum ya. Ya sen kim 1v1'de alacağını düşünüyorsun bir defa söyle bakayım.
Biri tutuyor mu peki?
Değil.
Utanmadan bir de 1v1'e koşuyor benimle.
Niye 30 mermisi var lan?
Param vardı. Evet.
Bu fight nasıl TDM gibi gerçekten ha. Aa öldüm. Shell burada. Bir canı var.
<laughs>
Yazıklar olsun sana.
Hepiniz attım.
Aynen. Ben bir şeye gidiyorum. Tech Center'a gidiyorum.
Bunun süresi var. Bak yeşil bir tane.
Aynen. Orada canımız fulleniyor değil mi eğer canımız azsa?
Aynen. Ya fight bittikten sonra fulleniyor.
Hı hı.
Fight atarken fullenmiyor.
Tamam.
Siz de alak şöyle
Şimdi bu kadar eşya aldık.
Adam istiyor yani mikron için.
Biz bu kadar eşya ne işe yarıyor? Yerden ben mikronükleus aldım 3200 tane.
Onunla sipariş veriyorsun parayla.
3200 tane mikronükleus.
Bak sağ üstte böyle shop
Heh. Aa şimdi alabiliyorum.
gibi bir şey var.
Şimdi alabiliyorum.
Oraya tıklıyorsun, ne almak istiyorsan onlardan alıyorsun paraya. Ne kadar paran varsa.
M4 ve DP seti alacağım.
Hepsinde hangi silahın falan eklisi.
Sipariş gönder. Gönderdim, gel gitmedi. Sipariş gönder.
Tamam ya, bir tane nokta şey gibi böyle ne o ya?
Ha.
Sağ altta bir tane şey var, işaret var. O yere ışınlanıyor onu.
İşaret var.
Tamam işaretleyelim.
Yere bırakıyorsun.
Buraya gelmiyor diyor. Belki de sadece mekanlara geliyordur.
Ha,
Yamuk alana mı attım diyor. Şurada bir canımı azalt bakayım ne oluyor.
Hmm,
Aa bunlar ne işe yarıyor?
canını azaltayım.
Bombası olan var mı?
Gel patlatayım seni. Gel gel zevkle.
O kadar da değil kardeşim. Hemen şunu bir koyuyorum yere.
Bekle mi? Dağıtacağım. Patlama o neydi? Canını azalt.
Aa bak. Ben malzememi getirdim. Hem de şimdi benim canım dolacak mı? Elleme lan.
<laughs> Canım fulleniyor şu an. Bak canım fullendi.
Attachment'larımı ver.
Hadi gidelim.
Aa vallahi canım fullendi. Hadi götür bizi. Yeşil alanların içinde durduğun zaman canı fulleniyor. Eğer fight atarsan.
Aynen.
ha,
Heh, bu biriktirdiğimiz
Ha, canın az olursa.
mikronükleuslarla da kendine eşya alabiliyorsun. Az önce Falky'nin benden çaldığı eşyalardan aslında benim eşyalarım onlar değil mi?
Dikkatli olacaksın yani.
Güzel güzel. Ha, onu da yani çağırdığın zaman yanında hırsız arkadaşların da olmayacak.
Önüne gelen alabilir yani. Yani aynen. Bu arada çocukların parası vurduktan sonra parasını alabiliyorsun ha.
aynen.
Onların da parasını alabiliyorsun.
Aynen.
Hı hı.
Vurduktan sonra ne kadar tasarladıysa onu alabiliyorsun.
Yerde başka başka eşyalar var. O eşyalar ne işe yarıyor acaba? Yarilo numunesi.
Onlar etkinlik şeyleri.
He.
O etkinlik aynen.
Şeyle alakası yok değil mi?
Yok yok. Oyunla alakalı değil şu an.
Ha orada. Bak düştü biri.
Nereye nereye?
Bir tane daha var önümde bir kişi. Önümde bir kişi var. Hehe ezdim. Hehehe. <laughs> Dur öldüler bir de. <laughs>
Tamam, sakin.
Oo 8x falan var lan. M24'ü var. Alayım M24'ü de. Lazım olur. Adamın full lan M24'ü.
Araba durmuş garajda. O siz mi?
O bizim arabaydı. Ha araba var. Adam var, adam var.
Hayır içeride.
İn, bırak beni.
Tamam mı? Sakin.
Ha, bize doğru sıkacak sandım da.
Bu neye sıktı ki?
Bize doğru sıktı sanırsam ama. Adam kafamı kırdı benim. Arkamızdan başka bir adam geliyor.
Nerede?
Bak köprüden geçiyor şu anda.
Gördüm. Kit basmam lazım.
Soldan geliyor biri.
İyi misiniz siz?
Evet aldı Rebe hepsini. Vallahi temizledi tıkır tıkır. Maşallah.
Allah Allah.
Puh.
İzledin mi? Tamam.
Hmm. Butonlardan kask yelek al parayla bak. Kask yelek de alabiliyorsun.
Aa parayla alabiliyor mu?
Tepede var.
Hı hı. Alıyorsun alıyorsun. Al vereyim para git al.
Ver.
Hı.
Oo bayağı para attı. Ben şuradan bir kendime bir şundan bir de şundan alacağım.
Nerede adam Falky?
Kanka George Pool'un hangarı var ya. Orta hangar.
Hmm.
Oradan sıktı en son çocuk. Bilmiyorum şu an. Oraya doğru gidiyorum.
<laughs> Kask içeri kelepçe oldum.
Ya önümden o Toros'la gidiyor.
Geliyor.
Mükemmel ya bu.
Çocuk AFK kaldı ha.
AFK mı kaldı?
Bir şey yapıyor bak. Ne yapıyor çocuk?
Gelsenize.
Ama geride tut, yakın tutma. Gel gel gel. Gel. Heh.
Adam kafama bomba attı lan.
Oh, oh. Öldüm abi. Ya bu ne yapıyor ya?
Ne yapıyor bu çocuk dedin. Çocuk öldü ya. Çocuk öldürdü.
Lan bayı değiştiriyordum ya. Vurdunuz mu çocuğu?
Yok vuramadık.
Vurdu vurdu.
Vurdun mu sen?
Vurdu vurdu.
Vurdum vurdum. Cama.
Aha öldü.
Çocuk havada vurdu.
Falky. Falky yamulttular.
İkisi de burada. Vurursunuz. İkisi de kafasını orada.
Kampandın orada mı? Şer iş bize kaldı.
Ha, ikisi de orada.
Çocuğun AVM'si falan var ha.
Abimiz var ona göre. Arabaları falan yok bu arada. Koşuyorlar dışarıda, anlamadım şey.
Yo geçiyor. Köprüden mi geçecek? Hayır daha çıkıyor şu anda.
Daha çıkıyor.
Yatıp bak sipariş ver.
Headshot yedin ama. Bir daha yedi, bayağı birini.
Let's go.
Biri bayıldı.
Arabayla girin ya.
Hii, Chell çok ayıp yaptın şu anda. Safe'sin değil mi?
Arkanda araba var kampanta. O arabanın benzini yok. O arabaya boşuna koşma.
Bu arabanın da benzini yok.
Hiç mi yok? Gidemez mi oraya kadar?
Yok.
Öldü. Neyse sana oynayacak koç. Attım 1 ve 2.
Kitim bile yok, kitim.
Sen 4x sipariş versene, bir dürbün al dürbün.
Param yok.
Hiç mi yok? 500'e alabiliyorsun.
Bak bak bir şeyler çekiyor kendine.
Kalkan aldı ha. Kalkan açı açı gelecek ona göre. Neydin var mı?
Şey çek attı kafasını.
Neydim yok.
Hı.
Ben şimdi birine sıkarken diğer AVM'yi kafasına koyacak bunu. Tam da dediğim gibi olacak.
İşte onu dodge'lamayı planlıyorum da.
O yüzden sıkmayacaksın. Support'una bakacaksın. Kimse supportlamıyor da.
Tamam mal bunları aldın şunları ya. Koç arabanın arkasına geçti.
Nereye sıkıyorsun? Aa, kamyonun arkasında, arabanın arkasında.
Geç geç. Vur şunu.
Evet, güzel bir oyun oldu. İyi bir oyun oldu.